Bugün üç Ocak. Peki bugün tarihte ne oldu? Martin Luther. Büyük bir reformist. Luther bin dört yüz seksen üçte Almanya'da doğdu. Başta hukuk okuyan bir genç, bir fırtınada hayatının tehlikede olduğunu hissettiğinde Tanrı'ya yöneldi ve keşiş oldu. Fakat İncil'i okudukça kilisenin öğretileriyle çelişkiler yaşadı. En çok rahatsız olduğu şey ise günahların affı karşılığında para istenmesi. Yani endülüjans satışıydı. Ve otuz bir Ekim bin beş yüz on yedide Wittenberg Katedrali'nin kapısına doksan beş tezi çiviledi. Bu yalnızca bir eleştiri değil, Protestan reformunun başlangıcıydı. Luther şunu ilan etti: Kurtuluş iyi işlerle değil, sadece imanla gelir. Papa değil, İncil'i tek otoritedir. Ve Hristiyan doğrudan Tanrı'yla ilişki kurabilir. Ayrıca İncil'i Almanca'ya çevirdi. Halk kutsal metne kendi dilinde erişebildi. Bu hem dini hem de kültürel bir devrimdi. Ve bir keşişin evlenmesi yasakken o eski bir keşiş olan rahibi olan Katharina von der Bora ile evlendi. Yeni bir çağın habercisiydi Martin Luther. Sadece bir din adamı değil, Avrupa'nın dini, kültürel ve sosyal yapısını kökten değiştiren büyük bir devrimciydi.